Hayret ettim, sen geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Nasıl? Yerinizde mi keyifler serin serin?
Dışarıdan sıcak geliyor. Evet, klima açık.
Şöyle kaldım.
Kim o? Erkim. Erkim. Hangi şarkı dinliyor kız? Allah aşkına söyle ya. Biz de indirek. Bobby Bay'dan indirek.
Bunu böyle tuttuğun gibi Aşağı çekiyorsun, elinle de destekliyorsun.
tamam abi. Tamam. Yere şey olmasın diye.
Aa, yere dokunmuyorsun. Tamam abi.
O zaman Meltem Hanım saçları hazır diyebilir miyim?
Evet, hazır.
Meltem Hanım'ın saçının hazır olmasına var biraz da. Ben karar veriyorum.
Ya, ya. <laughs> İbrahim hala görmüyor.
Yeni bölümümüz için son iki saat.
Etiket şurada, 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 şurada.
Bak etiketler şurada da var.
Şurada da var.
Bak burada da var.
Şurada da var. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar yeni bölümümüzün başlamasına
son bir saat. Hadi izleyeceğiz hadi.
Mutluluktan hayret ettim kalbime bazen sen geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Ne yapıyorsunuz burada? Atom mu parçalıyorsunuz? Bizim eski okuldakiler gördü. Ufuk Bey, bugün saçıma ne yapıyoruz?
Örgü yapıyoruz ama Melisa örgüsü, boş bir örgü değil.
Hmm, Melisa incisi.
<laughs>
Konuşan. Bugün günlerden Duy Beni!
Ne dedin az önce?
Ben bu işin vakkosu muyum acaba dedim.
Neyi?
Vakkosu.
Ne yapıyorlar? Senin yaptığın saçları mı çalıyorlar ya?
Yani evet, duyduğuma kadar yaptığım bütün saçları çalmaya başlamışlar. Bu kadar banal, bu kadar at görüşlü olamazsınız. At kötü mü oldu?
Ayıp oldu biraz.
At ama yani. At, at iyi bir hayvan.
Ya çok İncilerimi çok özlemişim bebeğim. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Her zaman.
<laughs>
Genç yaşına rağmen pek çok yapımda boy gösteren, yeteneğiyle göz dolduran Helin Kandemir, Star T V'de yayınlanan Duy Beni dizisinde Leyla karakterini canlandırıyor. Helin Kandemir iki Haziran iki bin dört tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Icon Talent ile çalışmaktadır. Kameralar karşısına ilk defa iki bin on üç yılında Ötesiz İnsanlar adlı dizi ile geçen Helin Kandemir, dizide Pelin Akıncı karakterini canlandırdı. Yörem Sucuk ve Yörem Zeytin reklam filmlerinde de yer alan genç oyuncu, sonrasında İsimsizler, Bir Litre Gözyaşı, Hakan Muhafız, Doğduğun Ev Kaderindir gibi pek çok yapımda da yer almıştır. İkizler Burcu özelliklerini taşıyan Helin Kandemir, bir elli üç boyunda ve kırk kilogram ağırlığındadır. Helin Kandemir'in rol aldığı bazı diziler ve filmler. iki bin yirmi birde Kağıt Ev dizisinde Cemre Fırtına karakterini canlandırdı. Elbet Bir Gün dizisinde Masal karakterini canlandırmıştır. iki bin yirmide Doğduğun Ev Kaderindir, Kibrit karakterini canlandırdı. iki bin on sekizde Hakan Muhafız Ceylan karakterini canlandırdı. iki bin on sekizde Bir Litre Gözyaşı Elif Yürekli karakterini canlandırdı. iki bin on dokuz iki bin yirmide Azizler ve Kız Kardeşler sinema filmlerinde rol aldı.